Çalıştınız mı yazılıya?
Bugün yazılı mı var? Matematik yazısı var ya.
Kopya verirdim de. Benim halim belli ağam.
Diğer dersler olsa neyse de matematikte önemli değil.
Hem de matematikte.
Evet ya kızım, matematik bulmaca gibi bir şey. Çok kolay. Boşuna ağlıyorsunuz.
Şu müdürle konuşup geliyorum.
C'deki Berke değil mi şu?
Yanındaki de babası.
Babası okul aile birliği başkanı.
Araba sizin mi Berke?
Herhalde.
Kaç basıyor?
Türkiye'de bundan herkes diyor.
Nerede oturuyorsunuz Berke?
Sana ne?
Ben bu çocuğa sinir oldum, dalacağım.
Etmem. Sabah sabah bu kat çıkarmayak.
Çıkarak çıkarak.
Ya Mehmetcan ya. Ya Şirin haklı abi.
Üf be tamam.
E söyle dedi, gelseydiyse arabaları şuraya.
Yakışır mı bize Fettah öyle malla mülkle hava atmak? Biz bunun gibi görgüsüz müyüz? Ne oldu? Karnım mı ağrıdı? Bana mı dedin oğlum? Evet sana dedim, ne olacak? Göstereyim şimdi sana ne olacağını.
Etme ağam. Sabah sabah.
Hani bulaşmayacaktın?
Baksana şuna Musti ya.
Eli kirlettik diye değmez ağam. Hadi biz gidelim.
Aynen hadi ders başlayacak, sınıfa gidelim.
Ben ona gösteririm şimdi buna dersini.
Erkek milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız işte. Hep kavga hep kavga.
Ne alakası var bu işin? Görmüyor musun çocuk bana dayılanıyor. Tamam.
Yani oluk oluk para akıttık müdür bey. Yani biz de sokakta toplamıyoruz parayı ama.
Fettah, omuzdan başka var mı bana lazım?
E beni tek muz kesermiş ya.
Ne yapıyorsun Mehmetcan ya?
Bu sefer de elli torba çimento göndereyim.
Eksik olmayın beyefendi. Size de zahmet verdik ama.
Berke sizin araba tüplü mü ya? Tüpü bitmiş.
Baba ne oldu?
Daha yeni bakımdan çıktı.
Berk ne oldu? Sizin araba çakma mı çıktı?
Yavrucuğum gelin bir itin arabayı gelin.
Yo ben hayatta elleyemem. Çizilir falan Berk'cim çok üzülür. Hayatta olmaz.
Size kolay gelsin dayı.
Hoca hoca bu muzların ne işi var egzozda?
Ben nereden bileyim efendim?
Ya besbelli senin veletler yapmış işte belli.
Size çok kızgınım çocuklar.
Arabayı bozduk diye mi öğretmenim?
Onu ayrıca konuşacağız. Bu muzun kilosu kaça haberiniz var mı? Yazık günah değil mi? Ananız babanız bu paraları nasıl kazanıyor haberiniz var mı?
Sinir oldum öğretmenim. Sırf zenginler diye okulun sahibi mi sanıyorlar?
Hadi yürüyün gidin. Gözüm görmesin sizi. Büyüklere çeki düzen vermek size mi kalmış? Hadi alın bunları yiyin. Yıkayın. Hadi bunlar yenir daha.
Biliyorum öğretmenim.
Şş, Berke muz ister misin?
Görüşeceğiz sizinle sonra.
Ee, elim biraz iyi.
Ya bir yeri sakatlayacaksınız. Siz de şunlar gibi frisbee oynasanıza.
Kız oyunu kızım o.
E işte ben de oynamış olurum.
Ya çok istiyorsan git onlarla oyna. Bak şimdi ne yapacağım. Fettah! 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 Şşt, alo Fettah, iyi misin?
Fettah! İyi misin Fettah?
İyi misin?
Alo.
Korkma. Sadece toprağa gideceğim. Sonra toprak olacağım. Sonra sularla birlikte bir çiçeğin bedenine yürüyeceğim. Ondan sonra çiçeğin özüne ulaşacağım. Çiçeğin özüne bir arı konacak. Belki o arı sen olacaksın Mehmetcan.
Ya amma abarttım be abi.
Alırsın seni Fettah. Çok korkuttun ya.
Bittin oğlum sen. Gel gel.
Olduğunuz yerde kalın. İkiniz de odama geliyorsunuz. Hemen. Bu okulda kavga istemiyorum, tamam mı? Anladınız mı beni? Duymadım.
Anladım. Anladım.
Göreceğiz. Hadi barışın bakalım.
Mehmetcan.
Barışmadan bu odadan çıkamazsınız. Hadi çıkın şimdi.
Senle barıştık sanma, sonra görüşeceğiz. Ben çok meraklıyım sanki seninle barışmaya. Fettah yaptıklarının cezasını çekeceksin. Sen de arabaya yaptığının cezasını çekeceksin.
Yok öyle zengin çocuğum diye havalı havalı gezmek. Sökül bakalım paraları.
Çekilin yolumdan be. Oğlum bizim dövmemize gerek kalmadı. Bunlar sağlam döver zaten. Yok para.
Var var.
Yalnız olmaz öyle şey. Onlar üç, o tek. Yakışmaz bize öyle şey. Hakan, Doruk, Selim gelin bakayım yavrum. Nasıl yani? Okulun karizmasını üç çocuğa mı çizdireceğiz oğlum?
Versene.
Bir sorun mu var birader?
Yok seninle bir derdimiz. Yürü git.
Siz gidin lan buradan.
Gitmezsek ne olur?
Temiz bir sopa yersiniz o olur.
Kalabalıklar, gidelim hadi.
Yazdım bunu bir deftere.
Okumak yazman var mı lan senin?
Hiç beklemezdim senden, sağ ol.
Önemli değil.
Niye kurtardın beni?
Onlar üç kişiydi. Sen tek kişiydin. Babam bana güçsüzden yana olmayı öğretti. Gücünden hava atmayı değil.
Sağ ol. Barıştık mı?
Şimdilik evet. Ama babamın parasıyla bize hava atmayı yine de dersen hayır.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.